Allah'a inanacak değillerdir. Evet. 112. ayeti kerimede, EN-AM suresinin 112. ayeti kerimesinde ters açılmış. Böylece her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Olacak iş mi ya bu? Allah hem peygamberini gönderecek, hem de insan ve cinleri peygamberine düşman olduracak. Ya bunu çocuk bile yazmaz ya. Hakikaten çocuk da yazmaz. Yani imanlı bir çocuk varsa bunu yazmaz. Ne diyor bak, böylece her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Bunlar aldatmak için birbirlerine yaldızlı söz fısıldaşırlar. Rabbin dileseydi onu da yapamazlardı. Bak, hem böyle düşman kılıyor, hem de Rabbin dileseydi onu da yapamazlardı. Artık onları uydurdukları şeylerle baş başa bırak diyor. Bu sefer de. Hem düşman kılıyor hem de uydurduklarıyla baş başa bırak diyor. Ya olacak iş değil. Halbuki böylece her peygambere insan ve cin şeytanları düşmandırlar. Hani kendi iradeleriyle insanlar kendilerinin nasıl bir insan olduklarını ispatlayacaklar ya. İşte bu durumda insanlar peygamberlere, cinler de hakeza. Çünkü cinlerin de ulvisi ve süflisi vardır. Ulvisi Rabbini bilenler, süflisi de isyan edenler. Aynen insanlar gibi kafir olanlar. Bu durumda böylece her peygambere insan ve cin şeytanları düşmandırlar. Bunlar aldatmak için birbirlerine yaldızlı sözler fısıldaşırlar. Rabbin dileseydi onu da yapamazlardı. Niye? Dilemedi. Çünkü her kişi, her insanı kendi iradesinde serbest bıraktı ve insanların kendi iradeleriyle yaptığı fiili icraatlarla hesaba çekilecekleri için. Eğer dileseydi onları da yapamazdı dediği zaman, o zaman sizi tek bir ümmet yaratırdım diyor. Şimdi başka bir ayette. Dileseydik sizi tek bir ümmet yaratırdık diyor. Hep ayetler birbirini destekleyecek. Efendim, eğer dileseydi tek bir ümmet yaratsaydı cehennemi de ortadan kaldırırdı. Bu durumda hepsi İslam fıtratı üzerine Allah'ı bilerek ahirete giderdi. İşte ne güzel söylüyor. Her insanı kendi iradesinde serbest bıraktı. İyilerle kötüler ayrıldı. Cennet ve cehennem yolları meydana çıktı. Evet. <coughs> Artık onları uydurdukları şeylere baş başa bırak. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Böylece her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Doğrusu ise böylece her peygambere insan ve cin şeytanları düşmandırlar.
Ayetleri hep böylece ters olarak açmışlar ve Rabbimizi sıfatlamışlardır. Rabbimiz yaratıcı olarak ne yaratırsa ona karşı gelecek hiçbir kuvvet ve kudret yoktur. Bu durumda insan ve cinleri peygamberlere düşman olarak yaratmış ise insanlar ve cinler vazifelerini yapıyorlar demektir. Öyle ya. O zaman sen bunları niçin günah yazıyorsun? Bu ayetleri böylece açanlar ya ayetlerden habersiz, ya kendinden habersiz, ya madde karşılığında satılmış veya din düşmanı olan insanlardır. Doğrusunu yukarıdaki satırlarda telaffuz ettik. Böylece her peygambere insan ve cin şeytanları düşmandırlar. Evet. Her insan galiba Rabbimiz ile ahitleşti, arzu ve istekleri kendilerine kader olarak yazıldı. Bu durumda insanlar yaptıkları fiili icraatlar karşılığında kendileri Rabbimize karşı sorumludurlar.